Çoğu zaman kendimi de eleştiriyorum. Çevremdeki insanlar da beni eleştiriyor. Yani yaşamak gibi yaşamıyorum. Yani bir savaşıyor gibi yaşıyoruz. Mücadeleyle yaşıyoruz. Bu da biraz şeyden kaynaklanıyor. Yani o kadar garip ki vicdan azabı çekiyorsunuz bir süre sonra şey olduğunda. Yani haber yapıyorsunuz. Ya bu kötülüğe karşı, yani bütün, yani bu ülkenin geleceğini yok edebilecek kötülüğe karşı bir güç var elinizde ve güç sorumluluk getiriyor. Yani diyorsunuz ki en azından ifşa edebiliyorum. En azından bir yolsuzluk yakalıyorum, bir skandal yakalıyorum. Çok büyük bir skandal oluyor, onu yazıyorum. Bir şey değişiyor mu? Değişmese bile ifşa ediyorum. Ve ben bu memleket için bir şey yapabiliyorum hissi beni ayakta tutuyor. Onun için de sürekli bunu yapmak istiyorsun. Ya daha çok yapayım, daha çok yapayım, daha fazla bu memleket için bir şey yapayım. Bir süre sonra bakıyorsun yaşamın şeye dönüşüyor, bir mücadeleye, bir savaşa dönüşüyor. Eee, kendi hayatından keyif almak, bir manzaraya bakıp böyle biraz kendini dinlemek şansın bile olmuyor. Veya bir kitabı açıp böyle bir dingin dinlemek fırsatı yerine iddianame okumaya kendini veriyorsun. Kendime de kızıyorum bunun için. Kendimi körelttiğimi de düşünüyorum. Ama işte vicdan da bırakmıyor yani memleket de bırakmıyor. Onun için böyle bir
Bu sabah ben düşündüm. Dedim ki daha seçime üç yıl var. üç yıl bu gerginlikle yaşayabilecek miyim?
<laughs> Hep öyle düşünüyoruz.
<chuckles>
Her seçimden sonra da eğer böyle olursa kahrolurum diyoruz ama kahrolmuyoruz. Direnmeye devam ediyoruz. Yani insan garip bir varlık gerçekten. Yani onun için ben, eee, yani umudu asla yitir- yitirmiyorum yani.